Bir üç diye nüfus kağıdıma geçmiş ama yedi Nisan bin dokuz yüz kırk altı Aydın Köşk ilçesinde doğmuş. Babamın adı Ali, anamın da adı Zehra. İlkokulu Köşk'te bitirdim. Liseyi Özel Türk Koleji'nde okudum İzmir'de. Üniversiteyi Ankara'da Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde şey ettim. Sonra kaymakamlık stajına girdim. Kaymakam oldum. O sırada kaymakamlık sırasında bir ara istifa ettim. Doktora yapmak için Almanya'ya gittim. Fakat bir sene kalınca o sırada Türkiye'de bir iktidar değişikliği oldu. Oğuzhan Bey beni İçişleri Bakanlığı'na tekrar dönmemi istedi. Döndüm. Uzun müddet İçişleri Bakanlığı'nda müşavirlik yaptım. O sırada bir ara çok genç yaşta Konya Emniyet Müdürlüğü yaptım. Tekrar kaymakamlığa döndüm. E, ve daha sonra da Ordu Ulubey, Mardin, Nusaybin ve İzmir Bayındır Kaymakamlığından sonra Siirt Valisi oldum. Sonra Giresun Valiliğine tayin ettim. Sonra merkeze alındım. Bir ara Büyükşehir Genel Sekreterliği, Ankara Büyükşehir Genel Sekreterliği yaptım. Daha sonra da aday oldum. Aydın'dan AK Parti listesinden milletvekili. Aradan üç sene geçtikten sonra da bakan oldum. Kültür ve Turizm Bakanı. Üç, üç buçuk seneye yakın bakanlık yaptıktan sonra ayrıldım. İki devre milletvekilliği yaptıktan sonra emekliye ayrıldım. Daha sonra bazı büyük şirketlerde yönetim kurulu üyeliği yaptım. Bu arada da işim gücüm evde kitap okumak. Vallahi bu yaşlılıkta kitap okumak ve torun sevmek en büyük zevkimdir. Ve olmuşum zaten. Vali olmuşum daha ne. <laughs> Ben kolejde okurken bile idareci olacağım demişim. Mezuniyet andaşlarımız çıkardı o zaman, şimdi de çıkıyor mu bilmiyorum. Orada herkes bir başka arkadaşının hayat hikayesini yazar. Ve benimkini de bir Yahudi arkadaşım yazmış, Joseph yazmış. Yanı başımda sıra arkadaşımdı. Atilla Koç'a istikbalde makam arabaları diyor. Öyle zaman ayırmak diye olmaz.
O laf yanlış. Kitaba vakit ayırmak diye bir şey olmaz. Zaten sen, kitap senin bütün hayatı, vaktini alacak. Öyle düşüneceksin. Yok onu öyle böyle. Kitap onu kabul etmez. Kitap çok kıskanç bir hanımdır. Yani yolda okursun. Anlatabiliyor muyum? Şimdi daha da işte akıllı telefonlardan okursun. Şeyi, yani ben bu lafı inan, inanmıyorum. Vaktim yok, şuyum yok. Yatarken okursun, kalkarken okursun. Aktif okursun, pasif okursun. Bir konu sıkarsa başka bir konuya geçersin. Ama kitap okumak o kadar zevkli bir şey ki. Derinleşiyorsun. Mesela ben şimdi elektronik kitaplar çıktı ya. Ben mesela ben onu ben masamın başına oturayım, beş altı çeşit renkli kalemle çizeyim, yarına, yanına not alayım. Ondan cebelleşeyim yani. Ve bir adetim var, onu geç başladım ama çok şey diyorum. E, aşağı yukarı iki bin onlu yıllardan itibaren Osmanlı alfabesiyle ve Türk alfabesiyle Hicri takvime göre ve e, miladi takvime göre kitaba başlayış tarihlerini ve bitiş tarihlerini yazarım. Mesela geçen gün bir kitabı bitirdim. iki bin yedi yılında başlamış. Keşke hafız olsaydım. Arapçam, Farsçam çok iyi olsaydı. Daha çok matematik ve felsefe bilseydim. Ama bütün bunların yanında şimdiki hayatımdan da hiçbir şikayetim yok. Allah'a çok şükür. Allah'a çok şükür. Yani Gazze'dekilerin durumunu düşünün. Bize şükür ve hamdden başka bir şey düşmez kızım.